Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni paylaşımını takdim ediyoruz. İşte eniştesi Caner Yıldırım'la bir selfie çekti ve Instagram'dan story bölümünden paylaştı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler ve görüntüler kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenerek paylaşmayı ve fikir bildirmeyi ise unutmayın.